Bodrum Belediyesi tarafından on yedi on sekiz Ocak iki bin on beş tarihleri arasında iki gün boyunca sürecek olan Bodrum Mandalina Şenliği, Bitez Ortakent, Yahşi ve Turgut Reis mahallelerinde gerçekleştirilecek. Bodrum'un yerel değeri mandalina'nın yaşatılması için düzenlenen Bodrum Mandalina Şenliği, mandalina üretiminin ağırlıkta olduğu üç mahallede çeşitli etkinliklerle geçecek. Etkinlikler kapsamında on sekiz Ocak Pazar günü akşam saat on dokuz otuzda ise ünlü sanatçı Gökhan Tepe sevilen şarkılarıyla Turgut Reis Atatürk Meydanı'nda düzenlenen konserde sahne alacak. Hafta sonu sabah saatlerinden itibaren başlayacak olan etkinliklerde çeşitli yarışma ve gösteriler de yer alacak. Bodrum Mandalina Şenliği programı ise şu şekilde olacak. on yedi Ocak Cumartesi Ortakent Müskebi Narenciye Birliği önü etkinlik başlangıç saati on bir. Folklor gösterileri, en iyi ürün yarışması, keşkek lokma ikramları, yerel sanatçılar ve dans gösterileri, Sinan İşvaroğlu konseri. on sekiz Ocak Pazar, Bitez Eski Pazar Yeri etkinlik başlangıcı saati on bir. Yerel sanatçılar, Ali Ağa Belediyesi bando takımı gösterisi, keşkek lokma ikramları, çeşitli yarışmalar, folklor gösterileri, bando ve develer eşliğinde mandalina korteji. on sekiz Ocak Pazar Turgut Reis Meydanı etkinlik başlangıç saati on sekiz otuz. Ali Ağa Belediyesi bando takımı gösterisi, Gökhan Tepe konseri.